Teşekkür deyince rahat değilim.
Sınavlar bitti. PlayStation'a.
FIFA'ya gidiyoruz.
Yani sen şimdi burayı ben.
Bekle.
Gelmişiz, adam beğenmiyor. Ya mis gibi 70 liraya bulmuşuz abi işte. Mis gibi FIFA. FIFA'dan çıktık. Kavgacıya sapladık. Çok konuşuyordu.
Ya yeneceğim yeneceğim diyor.
Şununla. Vallahi.
Geliyor PES'te FIFA'da ne zaman koyacağım diyor.
Ben sırf siz gelin gelince
PES'te var ya öptüm bunu.
Ya güzel de eğlendik yani.
yapıyorum.
Abicim o kadar gelip yollar sen ölür müsün?
Hocam buraya gitmek yasak ki amına.
Gerizekalı ya.
Yol var.
Hayır bir de ters yöne giriyorum ben.
Yani
Çok küfür etmeyeyim, diplemesi fazla olmasın.
vallahi güzeldi, eğlendik. Şimdi de yemeğimizi yiyoruz. Şimdi arkadaşları metroya bırakacağız, sonra biz minibüse bineceğiz. Neyse biz şunları metroya bırakalım, ben minibüste açarım. Videoyu da bitireyim, herhalde izlediğiniz en kısa video bu olur. Allah yedik içtik gezdik, şimdi evime geldim. İnşallah siz beğenmişsinizdir. Kolay gelsin sana abi. İyi akşamlar abi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.